TikTok'ta bedava mavi tik nasıl alınır ve TikTok mavi tik hilesi nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. Ayrıca göstereceğim mavi tik hilesi %100 güvenilir ve %100 kalıcıdır. Kesinlikle hesabınızdan silinmez, bilginiz olsun arkadaşlar. Bildiğiniz gibi TikTok'ta birçok ünlünün veya hesabını doğrulayan kişinin mavi tiki var. Peki mavi tik ne işe yarar ve nasıl bir fayda sağlar sizlere kısaca anlatmak istiyorum. Hesabı doğrulanmış olan kişilerin takipçi sayısı, izleyici sayısı ve beğeni sayıları otomatik olarak artış gösteriyor. Peki neden? Çünkü arkadaşlar doğrulanmış olan hesaplar her zaman tüm sosyal medya uygulamaları için ön plandadır. Sizler de göstereceğim yöntemle TikTok hesabınızı doğrulayabilirsiniz ve mavi tikli hesaba sahip olabilirsiniz. Tabii ki de mavi tikli hesap olmanız da daha güzel oluyor, daha hoş duruyor ve hesabınızın gerçek olduğunu gösteriyor. Bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olan ve TikTok kullanıcı adını yoruma yazanlara TikTok'ta 10.000 takipçi hediye olarak gönderiyorum ve son paylaştığı videoya 100.000 izlenme ve 10.000 beğeni hediye olarak gönderiyorum. Sizler de videoyu izlerken, yani TikTok mavi tik hilesi nasıl yapılır öğrenirken bu şartları yerine getirebilirsiniz. Videoyu beğen, kanala abone ol ve TikTok kullanıcı adını yoruma yaz. Şimdi TikTok mavi tik hilesi nasıl yapılır öğrenebilmek için videoyu sonuna kadar eksiksiz bir şekilde izlemeniz ve dinlemeniz gerekiyor. Ayrıca göstereceğim web sitede kesinlikle üye olmanızı istemiyor ve TikTok şifrenizle giriş yapmanızı istemiyor. Yani hesabınız kapanmaz, çalınmaz, ban yemez, %100 güvenilir bir şekilde sadece TikTok mavi tik hilesi değil, aynı zamanda takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme gibi hileleri yapabilirsiniz. Ama videoyu ve nasıl yapıldığını sonuna kadar izleyin. Öncelikle Google'a giriyoruz ve Medyaliz yazıyoruz. Medyaliz.com web sitesine tıklıyoruz. Sağ alt bölümden hileler, buradan da tüm hileleri görüyorsunuz zaten. TikTok mavi tik hilesini buluyoruz. Yukarıdaki kutucuğa TikTok kullanıcı adımızı doğru bir şekilde yazmamız gerekiyor. Eğer ki yanlış kullanıcı adı yazarsanız kesinlikle hile çalışmıyor. Miktar bölümüne de şimdi söyleyeceğim kodları eksiksiz bir şekilde yazmanız gerekiyor. Öncelikle 89, 61, 25, 38, 91 yazıyorsunuz ve TikTok mavi tik hilesi gönder diyorsunuz. Eğer TikTok'ta daha fazla etkileşime ihtiyacın varsa ana sayfadan TikTok paketleri, bu bölümden de sınırsız bir şekilde istediğiniz kadar takipçi, beğeni, izlenme, yorum, canlı yayın izlenme, TikTok keşfet gibi paketlerden satın alarak siz de TikTok hesabınızı anında büyütebilirsiniz ve TikTok'ta popüler bir hesaba sahip olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve TikTok kullanıcı adınızı yoruma yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.